Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün arkadaşlar bizimkilere troll yapacağım. Bir dakika. S S Tamam, bizimkilere troll yapacağım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bizimkiler neredeymiş ona bakacağım. Şuraya bir ineyim ben. Yani bu bizimkiler galerideydi en son baktığıma göre. Hemen gelelim galeriye gidelim. Hangisi ya? Ha, taramalı. Ben burada e, görünmez olacağım tabii ki de. Çünkü amacımız nedir? Rol yapmak değil, troll yapmak. Ama item neymiş? Bir dakika hemen item bakayım. Item yediymiş. Ben şu yediğimizde bir hel basayım. Allah. Şimdi buradan tarayacağım. Yani bombalamayacağım. Bombalama kötü olur. Çünkü hani o kimsenin zevkini bozmak istemiyorum. E, bombalamasını biliyorum. Şimdi kimi izleyelim? Bunu izleyelim. Bakalım ne yapıyor.
Bakanım sizin korumalardan.
Evet. Şu an polis gelmiş. Ne yapacağız? Polisi trolleyeceğiz. Bizim arkadaşımızın kurduğu haberi var. Bizimkilerin haberi yok. Sadece hani Egan'la benim haber, ben biliyorum. Bu trolü ben yapacağımdan haberi var. İkimiz, sadece ikimiz biliyoruz. Ee, arkadaşlar bu video özel. Buraya kadar izleyenler oyuna gelen bir kişiye iki yüz K vereceğim. iki yüz K aşağıda kodu vereceğim. Dur bir dakika.
Arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izleyene iki yüz K vereceğim. Tek yapmanız gereken açıklamamda verdiğim ilk kodu kullanarak bana, e, özelden benim sunucuma gelip o kodu bana atacaksınız. Sonra kanalıma abone olup like attığınız, e, yorum yaptığınız bir S S'iniz olacak. Ve benden iki, oyun içi iki yüz K kazanacaksınız. Yani, yani bunu yapan iki kişiye bunu vereceğim. Son iki kişi. Kaçırmayın. Şunu kapatayım da telif meriz diye şimdi. Zaten e, benim video çektiğim bir tane video sarı dolara düşmüş. Hani cam basayım. Biraz trolleyelim yani. E, bu videoda hakkımızı verelim. Bizi götürecektim. Polis nereden çıktı bilmiyorum. O hepsini nikahına kavuştu. Şimdi araç tamir etme kodunu bilmiyorum. Admin kodunda nedir? Yani, yani tek onu bilmiyorum. Bu kadar. Şu an hani çok admin komutlarla ilgim yok. Ben böyle role bakıyorum. Adminle hiç ilgilenmiyorum. Bizimkiler ilgileniyor. Ben direkt rolüme bakıyorum. Şu, <clears throat> şu an polis ne yapıyor? Yani şu an diyor ki nerede bu adam? Ben açtım açacağım ve şu an no ship'le vurabiliyor muyum? Anlatayım, vurabiliyorum. Şu an server'a hile geldi düşünüyorlar. Şu an ne yapıyorlar bilmiyorum ama server'a hile geldi şüpheleniyorlar. E, çok troll uzatmayacağım. Bu video kısa olacak ama bir dahaki video daha uzun olabilir.
Eksi banlı. Sıkma sıkma.
Şu an bakıyorum. E, troll, hani troll yapıyorum ya, bana yazıyorlar mı falan. Ya keşke M dört yüzün mersi olsaydı ya. Şöyle basalım. Nasıl iniyoruz lan? W D S D yukarı.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Odaya girildi.
Görüşmek üzere. <laughs> Geldiğiniz gibi bir troller yaptık ama hani oyuna atıldık. Hani biraz videomuz erken oldu. Hani konuşmak üzere, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.